Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Kanal yedi ekranlarının favori dizisi Esaret gün ortasına renk katmaya devam ediyor. Dizinin başrol oyuncuları Mahassine Merabet ve Cenk Torun setteki yeni eğlenceli anlarını Instagram hesaplarından takipçileriyle paylaştı. Çiftimizin paylaşımı sosyal medyada çok beğenildi. Mahassine Merabet ve Cenk Torun'un keyifli hallerine övgü dolu yorumlar yağdı. Uzun süredir Esaret dizisinde partner olan Mahassine Merabet ve Cenk Torun gösterdikleri başarılı performansla şöhretin zirvesini yakaladı. Türkiye'nin yanı sıra dünyanın birçok ülkesinde tanınıp sevilen dizi ve dizi oyuncuları kendilerine büyük hayran kitlesi kazandı. Bu sevgiye karşı yanıtsız kalmayan dizi çiftimiz sette geçirdikleri eğlenceli anlarını takipçileri ve hayranlarıyla bölüşmeye ihmal etmiyor. Biz de bütün ekibe başarılar dileriz. Yolları şansları açık olsun daima. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.